Thank mm -hmm. you. Görüşebilir miyiz? Yiğit? Kusura bakma biliyorum geç. Ee, Elif'i görebilir miyim? Tabii canım. Kendi kızını görmek için izin mi istiyorsun? Gel hadi. Gel ben de şimdi uyutuyordum. Hadi. Hoş geldin. Esen sen bunu bedenini söyle. Ben yani ne gerekirse alayım. Ay yok sağ ol. Burada küçücük bir delik varmış. Onu dikiyorum. Var Elif'in bir sürü kıyafeti. Merak etme. Demir, İmir sizi Ankara'ya götürecekti. Sizin benden uzak durmanız lazımmış. İyi misin? İyi miyim? Bakayım. Bakayım. Kanıyor biraz. Yok, tamam canım acımıyor bile merak etme. Ee, Emirli Ankara'ya gitmedim. Çünkü... E... Oradan oraya taşınmak istemiyorum artık. İnsanlar beni bir yerlere sürüklesin istemiyorum. Hakkımda karar versin istemiyorum. Babam evden çıkma dedi. Kaç yıl çıkmadım. Sen bu eve gelme dedin. Gelmedim. ...ben ee, o... ...Emir hayır... ...gelip burada kalacaksın dedi... ...geldim kaldım... ...Emir'in herkesten çok emeği vardır üstümde... ...bunu asla inkar etmem... ...ama artık yeter... ...ben de insanım... ...bavul gibi oradan oraya taşınmak istemiyorum... ...bir şekilde... ...kendi irademle... ...kendi verdiğim kararla bir hayat kurmaya çalışıyorum kızımla. İşte benim önce şu pastaneyi bir tutturmam lazım. O yüzden şu an bundan başka hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Anladım. Sizleri merak ettiğim için geldim. Belki bir şeye ihtiyacın vardır diye. Ben de işte hiç kimseye ihtiyacım olmasın diye çalışıyorum ya. Beni bırak. Sen nasılsın? Zeli annenin ardından konuşamadık hiç seninle. hayatım boyunca. Annemin gözüne girmeye çalıştım. Kendime annemin gözüymüş gibi bakmaya çalıştım. Annem... Annem ölünce... Hayatımdaki bütün aynalar yıkıldı. O yüzden... Şimdi... ...kızımın gözüne girmeye çalışıyorum. Elif'e Her bakabilir miyim? Tabii yukarıda. Çık hadi. Kolyeyi düşürdün mü? Düşürmedim. Çıkardım ben onu boynumdan. because kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.